Herkese selamlar. Şu an saat dört ve video çekiyorum. Saat dört, gece dört, sabah dört. Ne dersiniz bilmiyorum ama uzun zamandır bu saatte video çekmiyordum. Enerjim son seviyede değil. Mazur görün. Ama neden gecenin dördünde video çekiyorum? Esas soru bu. Gecenin dördünde video çekmemin bir nedeni Kdenlive. Ve bugün aslında Kdenlive ve benim editörüm hakkında konuşacağız ve e, aynı zamanda önümüzdeki videolar için ne beklemeniz gerektiği hakkında bir konuşma yapacağım. Kdenlive'ı editör olarak bırakıyorum ve bir süre dönmeyeceğim gibi gözüküyor Kdenlive'a. Neden? Biliyorsunuz iki yıldır YouTube'da düzenli video içeriği üretiyorum. Çoğu zaman düzenli bir şekilde ürettim ve yüz altmış bir tane video çektim. Canlı yayınlar var. Bazı videoları liste dışı bıraktım. Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş video çektim. Ve bunların hepsini düzenlerken Kdenlive kullandım. Neredeyse hemen hemen hepsinde. Bazılarında birkaç tanesinde Olive, belki iki üç videoda Olive, bir tanesinde DaVinci Resolve kullandığımı hatırlıyorum. Onun dışında hep Kdenlive kullandım. yüzde doksan sekizinde Kdenlive kullandım. Ve genel anlamda güzel bir program. Ama belki benim, benim bazı videolarımda, e, fark etmişsinizdir. Ara ara kestiğim yerlerde, mesela şu, şuralardan bahsediyorum. Pıt diye ses geliyor. Pıt. Bazen büyük bazen küçük. Pıt pıt diye ses geliyor. Buna ara ara karşılaşıyordum. Ve ben videoları ilk çekmeye başladığımda bunun neden olduğunu anlamıyordum. O zamanlar çok dikkat etmiyordum. Daha sonrasında internette biraz daha araştırdıktan sonra bu olayın sadece Kdenlive'a özel olmadığını fark ettim. Bu genel anlamda birçok video editöründe olan bir sorunmuş ve bunun önüne geçmenin bir yolu, mesela şurada koymuşum. Bu şurada gördüğünüz fade in efektini koymak. Yani normalde fade in efekti sesin az bir volümle başlamasını sağlıyor. Ama biz bu fade in efektini sıfır sıfır bir milisaniye koyuyoruz ve orada direkt başlarken pıt sesini kesmiş oluyor. Bunu bu şekilde çözebiliyordum. Uzun zamandır da videolarımı bu şekilde çözüyordum. Hatta örnek gösterecek olursam şu mesela fade in efektini kaldırayım. Olabilirsiniz. Manifest pıt sesini duydunuz. Bakın tekrar yapıyorum. Olabilirsiniz. Manifest pıt sesini duydunuz. Şimdi buraya fade in efektini geri getirecek olursam
Olabilirsiniz. Manifest V iki olabilirsiniz.
hala geliyor.
Manifest V
Önceden fade in efektini koyduğumda Kdenlive'da bu olay düzgün bir şekilde çalışıyordu. Ama artık şu an çalışmamaya başladı. Üstüne bazı yerlerde artık videonun ortasında da kendi kendine cızırtı olmaya başlıyor. Yani kaynak videoda böyle bir cızırtı yok. Ama buna rağmen e, özellikle yüklediğim en son sürümde, bu yirmi iki nokta sıfır sekiz bir sürümünde videonun ortasında kendi kendine pıt pıt olmaya başladı. Bu benim için sorun tabii ki. Yani izleyiciler, özellikle hoparlörde dinleyenler belki çok fark etmeyebilir bunu. Ama fark etse de fark etmese de ara ara o pıt pıt sesleri geliyor. Ve bu iyi bir şey değil. Ben videomda yani artık yüz altmış video çeken birisi olarak, yüz altmış video düzenleyen birisi olarak bütün videolarımı kendim düzenledim. Böyle pıt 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 seslerin gelmesini istemiyorum. Bunun hakkında Kdenlive'da forumlarda birçok e, konu açılmış. Bu konu düzgün bir şekilde hiçbir zaman çözülememiş. Ve burada şunu diyecek olabilirsiniz. Ha, bu sorun senin bağımlılıklarında yatıyor olmasın. Çünkü Kdenlive M L T kullanıyor. Belki senin bağımlılıklarında yatıyordur sorun. Hayır abi, benim bağımlılıklarımda yatmıyor. Bunu Flatpak olarak denedim, AppImage olarak denedim, farklı paket yöntemleri olarak denedim. Hatta gidip canlı masaüstü ortamını yazdırdım, taktım. Öyle bile denedim. Aynı şekilde bu pıt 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 sesleri devam ediyor. Ve buradaki sıkıntı da şu. Ben bir süre İstanbul'dan ayrılıyorum. E, video stoklamaya çalışıyorum ve video stoklarken düşünün, benim en güvendiğim yazılımlardan birisi Kdenlive, biri O B S, biri Kdenlive video çekerken ve düzenlerken e, bana böyle yamuk yapmaya başlıyor. Böyle yapınca da çok büyük sıkıntı. Bu videoların hepsini böyle pıt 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 diye yüklemek istemedim. Yani yapmak istemedim böyle bir şey. Dolayısıyla yeni bir video editörü keşfetmeye çalıştım ki kısıtlı bir sürem var. Normalde bir editöre alışmışsanız farklı bir editör kullanmakta sıkıntı yaşayacaksınız. Özellikle o editörde keybind ayarlaması yoksa o editörün bütün efektini, girişini, çıkışını biliyorsunuz. Kısıtlı bir süreniz var ve yeni bir editörle çalışacaksınız. Sıkıntılı bir durum ama mecburen yapmak zorunda kaldım. Ne yaptım peki? Kısa süreden kastım iki gün. Yeni video editörleri aradım. Bunlardan birisi Flowblade. İlk Flowblade'e baktım hatta. Ee, bir videomu da bu, bu arada gelecek videoları da görüyorsunuz, biraz spoiler oluyor ama yapacak bir şey yok. Muhtemelen Manifest V üç videosunu bu videodan önce izleyeceksiniz. Ama Portmaster'la Obsidian videosu bu videodan sonra gelecektir diye düşünüyorum. En azından öyle planlıyorum. E, Flowblade'e geldiğimde ise Flowblade'de şöyle bir şey var. Tamam, Flowblade de özgür bir yazılım. Güzel pıt pıt sorunları normal her editörde olduğu kadar var. Fade in veya fade out ekleyerek engelleyebiliyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Ama Flowblade'in en büyük sıkıntılarından birisi efektler düzgün bir şekilde çalışmıyor ve en son güncellemeyi iki bin on dokuzda mı iki bin yirmide mi ne almış? Aradan bir sürü, aradan yani iki üç yıl geçmiş, hala güncelleme almıyor ve bazı efektler çalışmıyor. Özellikle fade in fade out efektlerinde bir sürü uğraşmanız gerekiyor. Ve tabii ki yine en büyük sıkıntılarından birisi burada şeyi ayarlayamıyoruz. Klavye kısa yollarının bazılarını ayarlayabiliyoruz, bazılarını ayarlayamıyoruz. Mesela ben diyelim bir şeyi silmek istiyorum. Bunun klavye kısa yolunu ayarlayamıyorum ama ne bileyim set mark'ının kısa yolunu ayarlayabiliyorum. Böyle saçma bir şey var. Ve bir editörde en olmazsa olmaz şeylerden birisi klavye kısa yolunu ayarlamanız lazım ki eliniz neye alıştıysa önceki editörünüzden geçerken yapabilin. Ama benim için bu bile önemli değil. Hadi kısa yolları bile geçtim. Fade in, fade out efektleri ya da belli başlı efektleri düzgün bir şekilde ayarlamadığımda sıkıntı yaşıyorum. Tabii ben bunu ilk bir, ilk bir video denedim. Portmaster. Ee, en azından şundan daha iyi bir şekilde editleyebildim. O pıt pıt sesler yoktu. Zar zor bir şekilde elimi alıştırarak editledim ama dedim ki ben Flowblade ile de devam edemeyeceğim. Bir sonraki hedefim Shotcut'ı denemekti. Bu arada stokladığım video sayısını söyleyeyim size. Toplam bu videoda sekiz video olmuş olacak ve sekiz videonun birisini Kdenlive'de, birisini Flowblade'de, geri kalan, geri kalanların hepsini Shotcut'ta düzenledim. altı video ve Shotcut yeni editör tercihim. Neden yeni editör tercihim? Birincisi pıt pıt sesler yine minimum şekilde oluyor. Attığınız kata göre ama fade in veya fade out efektlerini kullandığınız anda tamamen e, o pıt pıt sesler de gidiyor. Yani pıt pıt sesleri burada minimum, en minimum seviyede. Birinci, birincisi bu.
İkincisi marker muhabbeti var. Gördüğünüz gibi mesela giriş, not alma hikayem, I M F nedir, neden daha iyi vesaire vesaire. Ve bunları ekleyebiliyorum. Aynı zamanda export edebiliyorum chapter olarak. Bu yine Kdenlive'a yeni gelen bir özellik. Shotcut'ta uzun bir süredir var. Bu yine benim için bir artı. Maalesef şöyle bir şey vardı. Ben bu videoları editlemeye başladığım zaman iki gün önce klavye kısa yollarını ayarlayamıyorduk. Shotcut'ta hiçbir klavye kısa yolunu ayarlayamıyorduk. Öyle bir seçenek yoktu. Mecburen buranın bana verdiği kısa yolu kullanmak zorundaydım. Ama yine buna bile razı oldum. Çünkü o videolarda pıt pıt sesini duymak istemiyorum. Dedim ki tamam abi. Neyse ne, öğreneceğim. Ve bu arada video edit yaparken ilk başta ilk videolarımda elim alışkın olmadığı için buradaki kısa yolları çok hata yaptım. Neyse ne abi dedim, öğreneceğim kısa yolları baştan aşağı. Yeni editörüm bu olsun artık, yapacak bir şey yok dedim. Ee, ama şansıma bugün, yani bu videoyu çekmeden aslında bir on beş yirmi saat önce bir güncelleme yayınlandı. Ve bu güncelleme ile artık bütün kısa yolları ayarlayabiliyorum elle. Gelip buraya taba bastığımda istediğim kısa yola atayabiliyorum. Ve bu benim için şahane oldu tabii ki. Hemen eski sisteme döndüm ve hızlı bir şekilde videoları düzenlemeye başladım. Bir şeyleri renderlamak çok daha kısa sürüyor. on beş dakikalık bir video renderlamak benim makinemde Kdenlive'da on beş dakika sürerken burada yedi dakika falan sürüyor. Yarı yarıya kısıtlı, yarı yarıya kısaltı neredeyse. Bu da var. Ve artı aynı şekilde Kdenlive'da kullandığım bütün filtreler burada da var aynı şekilde. Hızlı bir şekilde ekleyebiliyorum. Hatta Shotcut'ın çok daha güzel özellikleri de var filtreler konusunda. Örneğin ben burada bir filtre ekleyeceğim diyelim. Mesela yazı eklemek filtre olarak kabul ediliyor burada. Mesela text'e geldim ve burada bir preset oluşturabiliyorum. Mesela daha önceden düzeltme diye bir preset oluşturdum. Diyelim bir videoda bir şey yanlış söyledim. Bunu düzeltmek istiyorum. Preset oluşturdum. Diyelim burada benim Kdenlive demem gerekiyordu. Olive, Olive dedim. Buraya gelip Kdenlive yazıyorum. Hemen otomatik olarak sol, sol üstte gözüküyor. Ya da diyelim bir yerde ben bir kaynak aldım ve bu kaynağı direkt videonun altında text olarak göstermek istiyorum. Yine buraya kaynağı tıkladığımda en alta, sağ alta kaynak diye yazıyor ve bu kaynağı mesela değiştirebilirim. Sallıyorum, Efe Aydal yazdım. Efe Aydal'ın bir videosunu aldım. Çok on saniye koydum diyelim. Hemen buraya aş-, aşağı Efe Aydal diye yazabiliyorum. Ve bunu kendiniz burada preset olarak oluşturabiliyorsunuz. Nasıl oluşturuyorsunuz? Burada ayarınızı yaptınız, istediğiniz gibi ayarladınız. Sonra buraya art-, artıya basıyorsunuz ve presetinizi yazıyorsunuz. Yeni bir preset oluşturmuş oluyorsunuz. Şahane bir şey. Mesela bunu text için yaptım. Başka ne için yaptım onu söyleyeyim. Burada artıya geliyorum mesela. Size, position and rotate. Bazen videolarımda yakınlaştırma atıyorum ve bu yakınlaştırma benim için yüzde, yüzde, yüzde beş oluyor. Ve buna tıkladığımda otomatik olarak yap-, yakınlaştır yapabiliyor mesela bu presetleri. Veya başka başka bütün hepsinde mesela fade in audio'larımın hepsi sıfır sıfır iki milisaniye olsun istiyorum. Ve her fade in audio'ya tıkladığımda otomatik olarak bunu sıfır sıfır iki saniye yapıyor benim için. Şahane bir şey. Burada presetleri de bu şekilde ayarlayabiliyorum. Kdenlive'da bu özellik yok mesela. Kdenlive'da bazen bin seksen p videoları oynatabilmek için bile proxy clip kullanmam gerekiyordu. Ama Shotcut ne yapıyor bilmiyorum. Mesela oynata bastığım anda hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yokmuş gibi videoyu oynatıyor. Sanki edit videosu izlemiyorum da normal video izliyormuşum gibi oynatıyor. Mesela oynatıyorum.
Gibi oluyordu benim
İçin yani tamam, notu aldım, kullandım. Ama bu notun yani bütün notlarım arasında Hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. İsterseniz tabii ki proxy clip özelliği burada da var. Henüz kullanmadım çünkü kullanma ihtiyacı hissetmedim. Onun dışında Shotcut'ta da belli sıkıntılar yaşamadım değil. Bunlardan bazıları bir şeyi yaptığınızda C T R L Z yaparken biraz bekletiyor. Yani çok kısa bir bekletme süresi var. Mesela bir şeyi kesiyorum, C T R L Z yaptığımda anlık gelmiyor. Bakın şu an bir bekletiyor. Normalde bu kadar bekletmiyor da benim şu an kaynak bilgisayar kaynakları kullanıyor diye bekletti. E, Kdenlive'da bu çok daha hızlı bir şekilde oluyor. C T R L Z'ye basma muhabbeti. Aynı zamanda bu update gelmeden önce videoyu bir süre editledikten sonra uygulama çöküyordu bende. Neden bilmiyorum. Özellikle her C T R L Z yaptığımda RAM kullanımı artıyor ve bir yerden sonra RAM kullanımı sınıra gelince benim muhtemelen sistemim öldürüyor bunu. Çökmüş oluyor. Yani bir RAM kaçağı mı var artık bilmiyorum. Bu güncellemeyi yaptıktan sonraki videolarımda öyle bir durum yaşamadım. Belki o güncellemeyle de çözüldü, o konuda emin değilim. Ama böyle eksi yanları olmasına rağmen şu an benim için Kdenlive'den çok daha iyi bir editör durumunu aldı Shotcut. Bakın burada bir sürü cut atmışım. Yani burada ben sürekli pıt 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 sesleri yapamam ki abi. Yani bir yandan hem izleyicime saygısızlık oluyor gibi diye düşünüyorum. E bir yandan kendim de yani yüz altmış video yükleyen ve editleyen bir birey olarak bunun olmasını kendime de saygısızlık olarak görüyorum bir yandan. Dolayısıyla artık e, editörümü değiştiriyorum. Kdenlive en sık geliştirilen video editörü özgür yazılım camiasına baktığımızda. İleride şu olur. Kdenlive bu sorunu çözer. Daha da yeni özellikler getirir. Yine Kdenlive'a belki dönerim ama uzun bir süre Kdenlive'a döneceğimi düşünmüyorum. Şu an Shotcut'ı kullanacağım. Ve bu arada iki editörde de, hatta üç editörde de olan bir sorunu söyleyeyim. Maalesef Linux'taki editörlerde şöyle bir özellik yok. Ben bu videoyu editledim diyelim. Bir hata var mı diye hızlıca izlemek istiyorum. Öyle bir şey yapamıyorsun abi. Hızlıca izleme diye bir şey yok. Nedeni ise şu. Mesela diyelim videoyu oynatıyorum.
Atıyorum ama o not yani sanki beş ay sonra bir anlam ifade etmiyormuş gibi oluyordu benim için.
Hızlanma, hızlandırmak için L tuşuna basıyorum değil mi?
Yani tamam, notu aldım, kullandım ama bu notun
L tuşuna bastığımda fark ettiğiniz gibi video sesinde cız, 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 cızırtılar geliyor yani ve bu böyle de dinleyemiyorsunuz kulaklık kulağınızda. O cızırtılar <laughs> kafanızı yoruyor. Dolayısıyla çok büyük bir sıkıntı mesela bu Kdenlive'da da böyle, Flowblade'de de böyle, Shotcut'ta da böyle. Sesin düz bir şekilde akması lazım hızlandırdığımızda ki hızlı bir şekilde videomu izleyebileyim. Bunu yapamıyorum mesela Linux video editörlerinde. Dediğim gibi yeni editörüm Shotcut olacak. Kdenlive'a elveda diyorum. Kısa bir duyuru olsun. Normalde kanala haftada iki video atıyordum ve bir canlı yayınımız oluyordu. Bu haftadan sonra, muhtemelen bunu izlediğiniz haftalardan sonra da haftada bir video gelecek ve canlı yayınlar olmayacak. Çünkü bir süre burada değilim. Yeteri kadar video stoklayamadım. Benim esas amacım on altı video stoklamaktı sizin için. Çünkü iki ay boyunca yokum. on altı her hafta iki video gelmesiydi. Ama on altı video çekemedim de, editleyemedim de. Anca sekiz video yapabildim ve bu sekiz video her hafta bir video şeklinde gelecek size. Daha iyisini yapmak isterdim ama gerçekten on altı video çekmek ve düzenlemek zor. Videoyu bitirmeden benim size bir sorum olacak. Bu kanalı izleyip düzenli bir şekilde video editleyen arkadaşlarımız varsa siz hangi yazılımı kullanıyorsunuz? Lütfen yazın aşağı, merak ediyorum. Özellikle Linux'ta olanlar varsa hangi yazılımı kullanıyorsunuz merak ediyorum.
DaVinci, bana şunu da soracak olursanız DaVinci Resolve niye kullanmıyorsun? Çünkü DaVinci Resolve'da Linux içerisinde en azından M P dördü atamıyorsunuz ya da M K V'yi de atamıyorsunuz. Bütün videoları nokta mov uzantısında atmak zorundasınız ve nokta mov uzantısında bir dosyayı çevirmek hem uğraştırıcı hem de çok yer kaplıyor. Dolayısıyla ben DaVinci Resolve falan kullan-, kullanmıyorum. Kullanamam da. Ama siz ne kullanıyorsunuz merak ediyorum. Özellikle düzenli video editleyen arkadaşların yorumlarını bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Yanda gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, M G Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Quiet Mod, Enes Gözü Küçük, L K Bolu, Buruk, Taykakay, Raven, Çağan Ergün, Altnamers, Muhammed Taha ve Utku Aslan. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusuf ipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.